Evet arkadaşlar. Honaz Denizli çıntar aramaya çıktık. Hava güzel. yirmi dereceye yakın bir sıcaklık var. Bugün e, tabii ki şey e, yağışların geç kalmasından dolayı çıntar da olmaya devam ediyor. Ocak ayının yirmi dokuz otuz olmasına rağmen. Bunları alalım arkadaşlar. Şöyle yenilecek gibi. Oh, tertemiz olmuşlar. Taze. Bir hava sıcaklığı uygun olduğu için hala çıkmaya devam ediyor arkadaşlar. Bakın. Şuna bir bakar mısınız? Şu güzelliğe bakın. Arkadaşlar görüyorsunuz. Mis gibi tertemiz bir havada dolaşıyoruz. Hava sıcaklığımız yaklaşık on sekiz on yedi derece. Rakım e, altı yüz elli yedi yüz civarında arkadaşlar. Şu anda bulunduğum rakım. Bu rakımlarda şu anda buluyorum. Görünen de kar yağmadığı sürece devam edecek gibi görünüyor. Yani gidecek olursanız çıntar aramaya bu, bu, bu rakımlara bakabilirsiniz. Bildiğiniz bölgelere bakın. Şu anda bulduğum bölge hakkında biraz bilgi vereyim ben size. Honaz Denizli'deyiz. Baraja doğru giderken biliyorsunuz barajı sol tarafta kalıyor. O ormanların içi çalı ve çam ormanların içerisinde karışık ve bu çalıların altında oluyor genelde. Nemini korumuş bölgelere baktığımız zaman zaten gözümüze çarpıyor arkadaşlar. Ve şu anda nem, nem oranı tam iyi olduğu için nem oranı tam iyi olduğu için gayet güzel şekilde çıkıyor. Gördüğünüz gibi bakmaya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, çok güzel bir mantar buldum. Çıntar, kanlıca mantarı. İnanın bayağı zamandır böyle güzelini bulmamıştım. Şuna bakar mısınız? Nasıl olmuş? Böyle sanat eseri gibi. Allah'ım. Allah'ım. Verdiğin nimetlere şükürler olsun. Bir tane de burada var. Önce bunu alalım. Sonra onu törenle keselim arkadaşlar. Bakın bir tane de burada çıktı. Çok güzel. Bakın arkadaşlar.
Şunu alalım. Şuna bakar mısınız ya? Gerçekten de tarihi eser olsa olur arkadaşlar bu. Yani şu bakın iki parmağımın kalınlığı bu. Hatta üç parmak kalınlığında bir kök oluşturmuş. Ve öyle bir irileşmiş ki çok güzel görüntüsü var. Tam çıntarın özellikleri. Şu benekler bakın tam çıntarın özellikleri arkadaşlar. Kanlıcanın. Keselim elimizde bakalım biraz da. Bakın büyüklüğüne. Çok güzel. Müthiş keyif. Arkadaşlar şuna bakın. Bir tane de burada var ama bunun sanki biraz geçmiş gibi, elimle kopartayım da ondan sonra bakalım arkadaşlar. Biraz vakti geçmiş gibi ama evet. Bunu almaya gerek yok. Bu kalsın. Bunları alalım. Sepetimize katalım arkadaşlar. Şunu. Şimdi inanın çok güzel görüntülü. Bu şu sıra tam taze nemini de aldığı için acayip güzel görünüyor şu anda bulduklarımız. Avımız çok keyifli gidiyor. Burada bir mantar gördüm arkadaşlar. Çıntara benziyor ama bilmiyorum, bakacağım, açacağım üzerine. Ha evet, çıntarmış. Ya bu beyaz mantar bu bölgede çok fazla oluyor ya. Acaba onlardan mı dedim ben. Değilmiş, çıntarmış arkadaşlar. Bakalım bunun çevresinde daha şurada bir kabartı var. İnşallah bu da çıntar olsa balim. Ha, değilmiş. Bakalım nemi bile üstünde arkadaşlar. Bakın. Parlıyor güneşte, güneş ışığından. Eğer kar yağmazsa arkadaşlar bu yıl herhalde kuzu göbek sezonuna kadar çıntar toplayacağız buralardan. Sonra da direkt çıntara geçiş yaparız. Pardon, kuzu göbeğine geçiş yaparız. Öyle görünüyor. Kar yağdığı zaman çıntar biter. İnşallah da yağar. Buradaki çiftçilerimiz, şeylerimiz dört gözle kar yağışını bekliyor. Kuraklık gidiyor çünkü. Allah inşallah yardım eder. Önce kar yağar. Normal mevsiminde olur. Ama biz de tabii ki fırsatını bulmuşken kaçamak yapar gibi buldukça topluyoruz çıntarları. Bakın arkadaşlar, kuş sesini duyuyor musunuz?
İşte huzur bu. Ormanlarda da dolaşmakta huzur bu işte arkadaşlar. Evet arkadaşlar bakın. Çıntar bayağı bir çukur olan yerde çıkmış. Ondan dolayı da dışarıya doğru çıkamamış. Alalım biz bunu. Bakın arkadaşlar. Şöyle. Çıntarımız. Bakın buraya bakın. Burada e, hani bayağı karışık bir olay var da çözemedim. Çözmeye çalışıyorum. Çukurlukta çıkmış. Kökü burada, kökümü burada bir tane daha bakın. Görüyor musunuz? Bunları alalım arkadaşlar. Buraya tutunmuş. Tohumu buraya kadar gelmiş bunların. Buraya tutunmuş arkadaşlar. Yenir arkadaşlar. Gayet güzel, lezzetli şekilde yeriz biz bunları. Şüpheniz olmasın. Bu çevrede sanki bir iki daha olabilecek gibi de ona bakıyorum arkadaşlar, başka var mı diye. Şöyle göz ucuyla şuralara bir dolanalım. Buraya tutunduğuna göre bunun şuralarda da olma ihtimali var. Tabii ki ihtimal bizimki vardır yoktur, kesin bir şey diyemiyoruz. Bu farklı bir mantar. Bakalım. Şu bölgeye kadar sarkmış olma ihtimali var arkadaşlar. Buralara da bir bakalım. Ona göre yoksa devam ederiz. Şimdilik yok. Devam ediyoruz arkadaşlar. Buluyoruz. Buldukça topluyoruz. Topladıkça daha keyifli bir hal alıyor. Böyle zincirleme gidiyoruz işte.
Evet, burada bakın arkadaşlar, şöyle şu çevrelerde de olması lazım bir tane daha görmüştüm. Bakıyorum, evet, şurada. Şurada var. Bir bakalım, bir kabartı da burada varmış. Bu değilmiş arkadaşlar. İşte şurası. Görüyorsunuz. Gayet güzel. Hmm. Misler gibi. Tertemiz, tam damağımıza layık. Yenilecek şekilde olmuş arkadaşlar. Bunları bir güzel lezzetli bir şekilde yiyelim. Tek başına yiyin diye bana kızmayın arkadaşlar. Hani yiyebilecek varsa buyursun gelsin beraber yiyelim ama ha, toplamak isteyen varsa da gelsin beraber toplayalım. Ne diyeyim? Ama şu anda bunları niye yalan söyleyeyim? Ben bir, bir güzel lezzetli bir şekilde yiyeceğim. Çok oldu mu zaten eşe dosta dağıtıyoruz. Onlar da sebeplensin diye. Bu şekilde avımıza devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gene çok güzel bir mantar topluluğuna geldim. Çok güzel görünüyorlar açıkçası. Şöyle misler gibi. Büyüyebildikleri kadar da büyümüşler arkadaşlar. Şunlara bakın. Evet, şunu bir alalım. Vay maşallah. Şuna bakın. Ey Allah'ım, sana şükürler olsun. Sanat eseri gibi ya. Seni. Evet. Şunu da alalım arkadaşlar. Oy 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 oy. Sen buralara nereden geldin? Yaşlı amca da dediği gibi. Hacı amca. Sana yaradana kurban. Oy. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Sadece bunlar değil, bakın. Burada daha var. Bunları da toplayacağız tabii ki. Bunları bırakacak halimiz yok. Evet, devam ediyoruz. Müthiş bir görüntüler. Süper bir şeyler var arkadaşlar. Görüntüler var. Bakın. üç dört tane burada da çıkmış bir anda. Oh, sen kopmuşsun. Şunu alalım. Şunu alalım. Şunu alalım arkadaşlar. Evet.
Bu işin ticaretini yapmayıp da ki keyif için topladığımı daha keyifli olur arkadaşlar. Ticaretini yapıyor olsaydım muhtemelen az buldum çok buldum diye strese girerdim. Ama şu anda oh, zaten yiyeceğimi buldum. Ve buldukça da keyifli oluyor. Gayet keyifli bir şekilde devam ediyorum arkadaşlar. Bakın şu anki mevcut şeyimiz sepetimizde yaklaşık üç kilo kadar falan oldu. Bu videoyu burada bitireceğim ama devam edeceğim ama ve çekmeye de devam edeceğim. Görüşeceğiz arkadaşlar.